Evet değerli izleyiciler, Almanya'da, Avrupa'da dolaşırken bugün durağımız Rödermark'ta. Malatyalılarla buluştuk. Avrupa'da yaşayan Malatyalılar her yıl geleneksel olarak buluşuyorlar. Sevgili başkanımız bize bakalım neler söyleyecek.
Evet, sizlere çok teşekkür ediyoruz. Biz Avrupa Hekimhanlılar Derneği olarak her yıl dediğiniz gibi geleneksel olarak gecemizi yapıyoruz. Ayrıyeten yani sırf bu geceyle de kalmıyor. Biz yaklaşık olarak 8 etkinliğimiz oluyor Avrupa'da, yani bu bölgemizde. Yani artık eş ve dostlarımızı bekliyoruz her zaman.
Avrupa'da yaşayan, Almanya'da yaşayan Malatyalılara buradan ne mesaj vermek istiyorsunuz?
Valla şunu söylemek istiyoruz. Yani biz gurbetçiler olarak en azından yani Malatyalı hemşerilerimiz olarak herkes duyarlı olup gerçekten kendi böyle gecelerine, ne bileyim sosyal ve kültürel faaliyetlerine katılırlarsa, destek olurlarsa çok çok memnun oluruz. Yani bu hem bizim için hem kendileri için ve geleceğimiz için. Yani teşekkür ediyorum.
Gördüğümüz kadarıyla burada Malatya kültürünü yaşatıyorsunuz. Malatya kayısısını gördük. Malatya için, Malatyalılar için Türkiye'den de birçok misafirler gelmiş. Her yıl bu şekil mi oluyor?
Evet, aynen her yıl misafirlerimiz oluyor. Başkanımız geliyor, kaymakamımız geliyor. Valimizi davet ediyoruz. Zamanı olan etkinliğimize katılıyorlar ve bizi onurlandırıyorlar. Biz de kendileriyle onur duyuyoruz. Saygılar sunuyoruz herkese.
Malatyalı olmayanlar da var bugün burada.
Tabii ki onlara da çok çok teşekkür ediyoruz. Yani elbette ki onlar da aramızda olacaklar. Yani sırf bu etkinliğimiz Malatyalılar için değil, yani bütün hemşerilerimiz ve Türkiye'liler için yani. Teşekkürler.
Biz de çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.